İki yaşında Ayten Hanım, on beş yaşındaki kızı Nuray kaçırılmış. Nuray ne zaman nasıl kaçırıldı sevgili Ayten?
Cuma günü kaçtım. Cuma günü.
Geçen cuma günü kaçırıldı.
Aha, ben hastaneye gitmiştim, saat iki sıralıdı.
Ha.
İçime bir kurt düştü.
Kurt düştü içine.
Ha, oğluma telefon açtım. Oğlum dedim Nuray nerede? Anne dedi evdedir dedi. Yukarı çıktım yine kız yoktur. Bir, birkaç şeyini yakaladım, telefonunu yakaladım.
Ne oldu da şüphelen?
Şey ettim, şüpheleniydim işte.
Azat'la görüşüyordun.
Evet.
Biliyordun görüştüğün.
Ha biliyordum.
Haberim var.
Ha haberim vardı.
Peki kızına demedin mi sen daha küçüksün?
Söyledim, söyledim Didem Hanım, söyledim, söyledim kızım dedim iki evlilik yapmış dedim, madde kullanıyor dedim. Kafayı kızıma taktım. Kızımdan mesajlandı, görüştü, mesajlar görüştü, kızımı kandırdı, götürdüm.
Nerede olduğunu düşünüyorsun? Kaçırıp nereye götürmüş?
Ağrı'da, Ağrı'da babasının yanında.
Babası Ramazan'mış galiba. Ramazan Bey telefon hattındaymış.
Evet. Tamam.
on beş yaşındaki bir kız çocuğunu senin oğlun niye kaçırıyor ya?
Neden kaçırıyor? Benim oğlum iki yıldır o kızla konuşuyormuş zaten. Benim de haberim yoktu. Çünkü o yakın akrabamız bulursam, görürsem, geldiği zaman sana teslim edersem onu ailesine verecekler.
on üç yaşından beri. on üç.
Onlar çünkü bizi istemiyorlar. Yani bizim ailemiz, ailemizi istemiyorlar.
Yok yok ben e, sen kızı buraya getir.
Verecekler. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Hayır, kızı alıp kime verecekler anlamadım.
Başkasına verecekler.
Ha, ha yok.
Çünkü onlar bağıştan alıyorlar.
Sen bana kızı getir. Ayten Hanım onu yaparsa ben de Ayten Hanım hakkında suç duyurusunda bulunacağım. O çocuğu onla, kızı on beş yaşındaki kızı onlardan alacağım.
Ya.
Devlete teslim edeceğim. Evet, Antep'te sevgili Ayten Hanım bizden yardım istemişti. Demişti ki benim on beş yaşındaki kızım akrabamız tarafından, onun da kuzeni oluyormuş, Ramazan'ın oğlu tarafından, Azat tarafından kaçırıldı. Daha önce başka kadınları da kaçırdı. Dolayısıyla ben kızım için çok endişeliyim demişti. E, Allah'a şükürler olsun yayınlarımız ses getirdi e, ve e, sevgili kızı Nuray e, devlete teslim edildi. Şu anda devlet korumasında.
Evet.
Gözün aydın sevgili Ayten'cim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen benden onu istemiştin kızımı.
Allah, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
E, kızımı bırak, kızım yurtta Didem Hanım.
Biliyorum.
E, ha?
Çocuğu, çocuğu bıraktıklarını düşünmüyorum.
Ha?
Zaten onunla ilgili gerekeni yaparlar. Sen merak etme. Devlet iyi ki var.
E böyleyse kızlar hepsi kalsın, oğlanlar hepsi kaçırsın, on üç on dört yaşında kızlar hepsi kaçırsınlar.
Ama bak sevgili Ayten'cim ben senden şunu rica ediyorum.
Ha?
Sen hiçbir zaman hiçbir zaman şikayetinden vazgeçmezsen devlet zaten...
Ha, evet, evet. Yok, yok. Ben ne için sana sığındım, sana geldim. Yardım istedim senden.
Tamam.
Ha?
Sen benden kızını kızın kızını bulduk ve kızını devlet aldı.
Evet.
Kızın şu anda sana da gelmek istemiyor.
E, gel gelmesin, gelmesin.
Ha, ama
Ben kızımı sana, sana teslim edeceğim. Burada yurtta kalacak. Devletin olsun o kız.
şu anda devletin zaten Ağrı'da devletin yurdunda emin ellerde Allah'a şükürler olsun on beş yaşında zaten kızın.
Evet, evet, evet. Ha. Evet. Evet.
Zaten oradakiler de uzmanlarla onunla konuşurlar ve gereğini yaparlar. Kızın daha sonra eve de döner. Yani ama devlet azı...
Kızım eve gelmesin, burada yurtta kalsın. Orada Ağrı'da kalmasın.
İstemiyor musun kızını?
Ya yok, yok istemiyorum onu. İstanbul'a getirsinler, yurtta kalsın. Burada kalsın, Ağrı'da kalmasın. Orada orada kaçar, gene kaçar oradan. Oradan gene kaçar.
Merak etme. Kaçarsa sen yine bana gel. Bak merak etme kaçmaz.
Ha, gene kaçar oradan. Ha.
Çünkü Ramazan Bey de bunun suç olduğunu bildiği için artık bence senin kızın.
Evet. Ha. Yanında değildi ama kız. Yanında ha, evden evinden çıktı kız.
Doğru.
Ha, nasıl inkar ediyordu? Telefonda nasıl inkar ediyordu var mı? Ha?
Kızı zaten teslim etti. Allah'a şükürler olsun.
Ha, kızı teslim etmişler. Evinden almışlar kızı. Evinden almışlar.
Bir de, bir de, bir de inkar ediyordu.
Ha niye inkar ediyordu? Ya niye inkar ediyordu telefonda? Ha? O, o husu kendine telefona çıkıyor.
Bak sev, sevgili Ayten'cim, sevgili Ayten'cim önemli olan sen bundan sonra şikayetini geri almazsan devlet gereğini yapar.
Husu telefona açıyor.
Mesele sen şikayetini geri alma.
Ben, yok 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 yok.
Heh, tamam.
Ya ne ne şikayeti geliyor? Ben, ben niye ya buraya geldim? Ben niye televizyona çıktım?
Ama ben buradan, bak buradan Ramazan Bey'e de söylüyorum, Azad'a da söylüyorum.
Ha? Ha.
Eğer tekrar e, kızımızı Nuray'ı kaçır, kızımız on beş yaşında. Tekrar kaçırırlarsa ben de bu yayınları inşallah devam edeceğim. Ben tekrar bu ekran
O kız orada kalmayacak. O arkada kalmayacak. Buraya gelsin. İstanbul'a gelsin o kız.
o kadar o kadarını da artık devleti ben yönetmiyorum yani.
Getirin İstanbul'a getirin. Ha.
Ben ona karar veremem, kusura bakmayın.
Ha bu.
Ben sadece televizyon programı yapıyorum.
Doğru. Ha, oradan kaçar. O kız oradan kaçar.
Merak etme, Aile Bakanlığımız gereğini yapacaklardır.
Kaçar. Tamam kızı buraya getirmeyecekler.
Ee, gerisini ama kız şu anda orada ve şu anda senin yanına da gelmek istemiyor.
Ha orada. Yok gelsin gelmesin kız yanıma. Gelmesin zaten ben götürmem ki.
Ama öyle yapma.
Götürmem ki kız.
Kızı niye konuşmuyor? Git kızınla konuş.
Yok.
E sen de kızını istemezsen kız oraya gider.
Kalsın yok. Gitmez oraya.
Gitmez mi?
Ha gitmez.
Ha, gitmez.
Gitmez.
Tamam. Merak etme. Kızı bence Gaziantep'e getirsinler. Senin yanına getirsinler. Oradaki yurda getirsinler. Sen de orada konuş.
E getirsinler Gaziantep'e.
E onu, hiç olmazsa onun için biz Aile Bakanlığı'na bir ricada bulunuruz. Zaten onlar da gereğini yaparlar.
Vallahi bilmiyorum. Vah, vallahi bilmiyorum. Çocuğu bırakmışlar. Ha? Vallahi çocuğu niye bırakıyorlar?
Aytencim bak çocuğu, çocuğu bırakmamışlardır.
Çocuğu niye bırakıyorlar? Bu
Şu anda bulamamışlardır. Çok kısa söyleyelim diğer işlere.
çocuk.
Kısaca soruşturma devam ediyordur.
Evet.
Her bırakıldığı cezasız kalacağı anlamını taşımıyor.
Tamam Aytencim.
Vallahi bilmiyorum.
Yani serbest bırakıldı diye ceza almayacak demek değil Aytencim. Evet. Tamam canım.
Vallahi bilmiyorum. Çocuğu bırakmayacak. Kızı yurda yerleşmiş. Çocuk, çocuk da evde iyi iyi oturuyor, keyif ediyor.
Ne?
Ha?
Ama ne olduğunu, ne olduğunu daha bilmiyoruz.
Söyle Didem Hanım, söyle sen söyle.
Allah korusun.
Sen söyle.
Allah korusun.
Ha?
Bak bir şey söyleyeyim Aytencim.
Ha?
Ee, daha sonra dışarıda ekibim sana ayrıntılı anlatırlar ama Allah korusun senin kızına yanlış bir şey yapar ve senin kızın on beş yaşındaki çocuğu istismar ederse, öyle söyleyebiliyorum.
Ha?
Yani he, eğer öyle bir şey yaparsa cezası katlanır yani.
Etmiş. Etmiş zaten. Etmiş Didem Hanım etmiş.
Sen merak etme.
Ha?
Tamam mı?
Ha?
Ay Aytencim. Ben şimdi seni uğurlayayım.
Vallahi nasıl edeyim?
Merak etme, biz olayı takip edeceğiz.
Tamam.
Allah'a emanet ol.
Tamam sağ ol, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Allah Allah razı olsun.
Hadi senden de canım benim.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Mesele şu, kızlarımızı buluyoruz ama daha sonra çocuklarla aile arasındaki ilişkiler işte çok önemli ve aileler çocuklarına sahip çıkması gerekiyor. Biz biz görevimizi yapıyoruz, devlet görevini yapıyor ama daha sonrasında şikayetten vazgeçmemek gerekiyor. Kızlarından da vazgeçmemeleri gerekiyor. Ne olursa olsun sahip çıkmaları gerekiyor. Ama ben bu kadar yapabiliyorum. Ama Allah'a şükürler olsun yayınlar sonuç verdi.